Canlarım benim.
Mehmet.
Efendim?
Ay, çok mu kızgınsın sen bana? Şşş. Vallahi bak dedem bana söz verdirtti. Tamam canım, tamam. Söylemez miyim yoksa? Ben zamanı gelince konuşacağım dedi.
Tamam tamam canım. Ya o kadar mühim bir şey değil. Yok yere kırmayalım birbirimizi. Şu yaramazı beşiğine koy da rahat rahat uyuyalım seninle.
Vallahi Mehmet yeni sakinleşti. O kadar huysuzluk yaptı ki canımdan bezdirdi vallahi. E şimdi beşiğine yatırsam yine durmayacak. E sen zaten maşallah çok deli uyuyorsun. Şşş, tamam canım, tamam.
E peki yani ne yapacağız o zaman?
E şöyle yapsak. Sen diğer odada yatsan. Vallahi sadece bu gecelik. Hı? Lütfen. Ya Mehmet lütfen yapma. Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya bu odada Meleğin yatması gerekmiyor muydu?
Tombul cüce. Gel bakalım. Şşş. Babayı uyandıralım. Minik yaramazım benim. Babası. Şşş. Mehmet. Bak kızın geldi yanına.
Ah, oh bebeğim, kızım.
Oo, oo.
Sen bırak kızım benim yanımda git. Biz baba kız bütün gün uyuyacağız.
Öyle mi? Beni istemiyorsunuz yani.
Benim.
İyi tamam, ben de giderim.
Ay.
Vallahi ağlarsa gelip bakmam.
Şşt, aa, sakın. Yani sen olmadan hiç olur mu hayatım?
Yalancısın sen.
Bak, bir daha anne kız olup beni sakın odadan dışarı atmayın. Yoksa bozuşuruz.
Tamam peki. Bundan sonra kızın beşiğe yatıracağım. Biz de ayrılmayacağız.
Dur bebek ezilecek şimdi. Üzerine düşeceksin çocuğun.
Bu sefer elimden kurtulamayacaksınız hanımefendi.